Steel Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz arkadaşlar Anadolu Selçuklu'nun bir nasıl diyelim, bir Akıncı Bey gibi bir şey olacağız arkadaşlar. Öncelikle Anadolu Selçuklu'ya katılmamız lazım. Keykavus'u bekleyelim, daha geldi. Keykavus tanışalım. Evet abi, artık Selçuklu'nun bir fedaisiyiz. Selçuklu'nun Uç Beyi yani Akıncı Bey gibi bir şey olacağız. <clears throat> Şimdi yoldaş arayalım kendimize. Amir'i bulalım. Amir'i bulayım, ben kayda devam edeyim abi. Evet arkadaşlar, Amir'i bulalım derken Hulan'ı bulduk. Çünkü gezgin bize bunun yerini bildi sadece. Şimdi Hulan'ı aldık. Hulan'ın atını satalım abi. Şöyle yürüyoruz. Güzel. 86 binlik bir parayla başladık oyuna. Biraz erzak alalım yolda, acıkmayalım. Anadolu'ya yeniden döneceğiz. Evet abi, Konya'ya doğru ilerleyelim. Selçuklu bize bir görev verdi. Fransa'nın bir tane köyünü ele geçirmek için. O köyde arkadaşlar şurada, yani bizim orayla işimiz olmadığı için bu görevi yapmayacağım. Benim zaten daha bir birliğim dahi yok. Yani orduyu bırak, birliğim yok. Şimdi önce bir Anadolu'ya gidip Amir'i bulacağız. Beraber gelişeceğiz. Ondan sonra yola koyulacağız abi. İlerleyelim şöyle bir yavaştan. Ben Amir'i de bulup kaydı öyle devam ettireyim en iyisi arkadaşlar. Yani gezmeyelim, sizi de yormayalım. Gidelim. Evet arkadaşlar, Amir'i de bulduk sonunda. Alarhan'da 3 tane yer gezdim yani herhalde. Şimdi yanımıza 2-3 tane birlik alalım mı diyecektim de. Kimse katılmak istemiyor. Sivas'a gidelim. Yanımıza 2-3 tane eleman alalım. Onlar da bizle beraber gelişsin abi. Şöyle eğitimlileri var. Oo, eğitimini alacak seviyemiz yok. Amir. Neyse kalsın eşyalar. Şimdi onları satmak istiyordum ama kalsın şimdilik. Anadolu'ya gidelim. Bizans şurayı ele geçirmiş. Biz de birliklerimizi toplayalım yavaştan. Jacobs nereye gidiyorsun abi?
Orada bir Bizans komutanı gördüm. Şöyle birliğimize hafiften biraz yemek alalım. Yahudilerle savaşta mıyız? Yok değiliz. Bunları alırız gibi ya. Bunu alırız gibi. Şu ulaşmasa. Gel. Kaçtı ya. Ya aslında beni yem diye de alabiliriz. Gel bak gel. Roger de Flor çok uygun buna. Keykavus gibi bir komutan karşıma çıksa bunu yem ederim. Ama Keykavus işte maalesef Konya'dan çıkmıyor. Mesut. Mesut'la keser miyiz? Mesut'la keseriz. Oh, Keykavus gel gel. İkiniz gelin ikiniz. Gel Mesut. Adamsın. Ama Mesut bu birlik ne abi ya? Bizi keserler ki. Bir deneyelim ya. Bir deneyelim. Önce bir taktik yapalım. Bir dizilim yapalım, ona göre savaşalım yani şimdi. Ben dizilimimi yapayım. Yapayım mı? Yapayım. Ben dizilimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Dizilimi tamamladım. Piyadeler ön hattı koruyacak. Arka tarafta okçular. Sol tarafta süvarileri aldım. Savaşmaları için. Sonradan of, çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar. Piyadeler 10 adım ileri. Okçular 10 adım ileri. Piyadeler hücum. Okçular da hücum etsin. Süvariler de hücuma geçsin. Sanırım yenileceğiz. Benim hiçbir şeyim yok. Ben kenarda izleyeceğim. Ha, beni vurdun. Mancınık ayarları. Haydi yıkalım. Mancınık avantajımız var. Mancınık avantajımız var. Hadi. Doldur abi. Bunlar bizim mi? Tamam. Yapma ya. Yenileceğiz.
Gel buraya lan. Tabii dişimle tırnağımla savaşacağım. Hadi mancınık var ya. Aslanım benim. Yumrukla dişimle tırnağımla ne gerekiyorsa yapacağım abi. Güzel. Ah. Geri çekilelim abi. Geri çekilelim. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Yani daha kalabalıkken kalabalık olmamız işe yaramadı yani. Adamların süvarileri bizi bertaraf etti abi. İstediğimiz sonuca ulaşamadık. <clears throat> Biz bir şey kaybetmedik yani, bizim birliklerimiz oldukça deneyimsizdi. Fort Sıdık'a gittik bu arada. Oyun gitti ha. Tekrardan 3 kişiye düştük. Desert Bandits'ler peşimize takılırsa olmadı. Şimdi ne yapalım abi? Gel Robbers peşimize takılsın. Ya bir piyade birliklerle mi başlasam ya? Böyle süvarilerle hemen başlamak olmadı. Kimse gelmiyor abi. Şu Robbers'larla gelsin. Seviye atalım. Güzel abi. Şu liderliği 20 yap. Eğitime bas geri kalanı. Buradan da yaya bas abi. Şimdi yay alacağım. Yay özelliğimin gelişmiş olması lazım. Bu Robbers'lar niye gelmiyor abi? Siz de gelin. Kazanacağım zafer büyük olsun. Güzel, tam birlik veriyor artık. Atlı eğitimli okçu. Tamam güzel, alabiliyorum artık. Bunu sevindim. Atlı okçu alalım. Ama bunlar yetersiz kalır ya. Güzel. Yay buldum. Burada bu değil. Yemek alalım. 2 tane buğday mısır. Eşya. Kuşan. Gelin abi. Robbers'ları ben burada yeneceğime inanıyorum abi. Bizim iki katımızdan bile fazladırlar. Ama bunlar zaten oyunun en güçsüz birlikleri olduğu için <clears throat> kolay bir zafer olacağına inanıyorum abi. Direkt kavga diyeceğim. Biz duralım. Sıraya dizilin abi. Biz buradan onlara yaklaştıkça okula vururuz abi.
Hafif hafif ilerleyelim. Hafif hafif. Burada bekleyin. Yapıştır noktaları abi, yapıştır. Güzel, ben de ilk kill'imi aldım. Güzel. Kayıp vermedik şu ana kadar. Liderlerini öldürdüm. Of. Bir tane yedik. Güzel. Bir tane de attık. Sağlığım bir de atletik birliğini geliştireceğim. Öyle güzelce. Allah. Şöyle en azından birkaç kişi alıp öyle düşelim ya. Geriye hatlara çekileceğim. Hücuma geçin abi. Güzel Amir. Bravo. Ulan geldim destek. Şöyle geliştirelim kendimizi abi. Güzel. Kazandık. Kayıpsız. Robbers Birliği'ni dağıttık abi. Güzel bir zafer oldu. Böyle böyle kendimizi geliştireceğiz. Seviyeler alacağız. Yoldaşlarımız da bizle beraber gelişecek. İlk bölümden yani büyük bir savaşa girdik. Maalesef. Kazansaydık şöhretimiz iyice artacak. Anadolu'da yani bizi tanımayan olurdu yani, olurdu yani. Bize sadece bölge tanırdı. Esirleri almadım. <clears throat> Esirlere gerek yok. Şunları satalım. Bakalım. Güzel. 4 tane deneyimli okçumuz oldu. Buradan da var mı gelecek? Yok. Siz, sen, yok. O da gelmiyor. Sıkıntı yok. Gidelim abi. Oo, bunlar sağlammış o Fırsları. Çok kalamak lazım. Sen gel, sen gel. Sen, sen. Tamam. Hazinemiz azalıyor abi yavaştan yani. 86K parayla başlamıştık. Şimdi 51'e düştü.
O görevi yapmadığımız için bayağı bir şeyimiz düştü yani. Step'e gel. Güzel bak, bunlardan güzel bir loot çıkar ya. Güzel loot çıkar bunlardan. Kalabalığız zaten. Adamlar 5 kişi. Biz kaç kişiyiz abi, bekle. Göremedim onu. Bakalım. Biz 18 kişiyiz. Adamlar 5 kişi, yani alamayacağımız savaş değil. Kesinlikle alırız. İnanıyorum yani. Bizim takıma inanıyorum abi. Öyle diyelim. Abi hücuma geç. Geliyorlar. Yapıştırın abi. Şöyle bir kişiyi ben indirsem iyi olur. Atlar. Akıncı Bey olarak ilk atlı muharebemiz galibiyete sonuçlandı. Bir tane at versin yeter ya. Bana at versin yeter. Başka bir şey istemiyorum. Bana at ver. Başka bir şey istemiyorum. Daha zaten 5 kişi. Bir şey de düşmeyebilir ama bakacağız abi. Bu beni çok bekletiyor ya. Aa, kötü ya. Kötü bu ya. Takım gelişimi aldı en azından. Of, 4 tane atlı 50 topçumuz oldu abi şu anda yani. En üst düzey birliğe sahip olduk. 4 tane. Size olarak takımımız yavaştan gelişiyor abi. 24 kişilik bir birlik olduk. Beraber gelişiyoruz. Okçusuzlukla gidelim. At kılıcı alalım. Oo, burada bayağı birlik var. Gelin. Artık böyle 40 kişi olalım. Gelişmeye odaklanalım. 40 kişi olalım. Sadece gelişime abi. Aa, doldu takım. Keşke şu atlı eğitimle mızrakçıyı alsaydım ya.
Neyse 40 kişi olduk. Ama o atlı birliği alsaydık güzel olurdu ya. O mızrakçı el eğitimli. Of, Avrupa eşkıyaları. Gel. Abi yapma. Hafif bir çarpışalım. Aha. Çok kayıp veriyoruz, çekil. Gel. Gel. 4 kişiyi kaybettik. Sıkıntı yok. Vladimir Rurikoviç ile beraber. Gel. Çok güzel. Bir Rus komutanıyla beraber Avrupa eşkıyalarını keseceğiz abi. Bunlar eşkıyaların en üst düzey birlikleri abi. Bunlar çok sağlam. Ben kendim girdim. Ölü sayısında onlar daha çok ölü verdi ama ben daha çok yaralı verdiğim için geri çekilmek zorunda kaldık. Evet abi, saldıralım. Yani zaten 100 kişi zaten 30 kişi direkt saldırmak zaten en mantıklı karar olur. Biz de şöyle arkadan destek verelim. Güzel, bizim birliklerimiz başladı abi. Yapma ya. Bizim birlikler bayağı kayıp verdi ya. Yani biz Ruslardan çok kayıp verdik ya. Güzel. Bir, iki. İki ölümüz var abi. Yani bir yandan Amir veya Hulan ikisi de gelişim alması lazım. Çünkü hekimliği geliştirmemiz lazım. Birliklerimiz hem az sayıda ölsün hem de az sayıda yaralansın. Evet. Tamam. İdare eder ya. Bir yemek, orduya yemek alma parası çıkarır yani.
Şöyle iki tane. Güzel. 4 tane atlı eğitimli. Bir tane atlı eğitimli mızrakçı. Bir deneyimli mızrakçı. Bunlara da seviyesini verelim. <clears throat> Sağlam sağlam. Birliklerimiz sağlam. Yani şimdi daha sağlam oldu. 6 tane birlik almamız gerek. <clears throat> Artık onlardan almayacağım. Sen gel. Sen gel abi. Mızrakçıları kılıçlılardan daha çok seviyorum. Gelsek çok güzel orada. Süleyman yakaladı Desert Banditleri. Bize de destek atmak yaraşır. Böyle bir savaşa daha girelim. Savaşa girelim. Dizilişimizi yapalım. Ben devam edeyim. Evet arkadaşlar, dizilim tamamlandı. Bölümün son savaşı olarak yapacağız bunu. Gelsinler abi üstümüze. Piyadelere ileri emri verelim. Okçular da arkasından devam etsin. Süvarilere emri alırlar. Oo. Yani Süleyman'ın acemileri patır patır döküldü. Süvarilerimize yöneliyorlar. Süvarilere de hücum emrini verelim. Güzel. Liderliğimizi 30, eğitimimizi 26'ya getirelim. Yayımızı geliştirelim. Güzel. Yani güzel bir galibiyetle ayrılıyoruz. Bizim kaybımız yok. Zaten bizim bütün birliklerimiz atlı. Yoldaşlarımız zaten yoldaş olduğu için piyade olsa da atlı olsa da ölmüyorlar. Sürekli yaralılar. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Sürede fazla uzamasın. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atıp yani bize destek almak için de abone olursanız seviniriz. Yani büyümeye çalışan bir kanalız. Hoşçakalın. Görüşürüz.